Pes etmek yok. Kolay değil öyle pes etmek, yarı yoldan dönmek. Hayat mücadele demek. İnsanoğluna yakışmaz vazgeçmek. Önce sabrı öğreneceksin. Zamanı vadelere böleceksin. Bugün olmazsa yarın diyeceksin. Her doğan güne eşlik edeceksin. Uçurumun kıyısında dursan da asla düşmeyeceksin. Dalgaların arasında kalsan da başını suya gömmeyeceksin. İnadına yenilmeyeceksin hayata. Sımsıkı sarılacaksın ellerinle umuduna. Bıkmadan, usanmadan yarınları bekleyeceksin. Yüreğindeki ateşi hiç söndürmeyeceksin. Yok pes etmek, yok asla. Her tökezlediğinde yeniden, yeniden kalkacaksın ayağa. Kendini değil, korkularını gömeceksin toprağa.